Artık bu kadarı da çok fazla. Çocuklarıma hala şüpheli gibi davranıyorsunuz.
Şimdilik kimseyi suçlamıyorum İpek Hanım.
Çok rahatladım. Demek şimdilik suçlamıyorsunuz.
Kaybolduğu akşam çocuklarınız Zeynep'le birlikteydi. Bizim de bu konuda bütün ipuçlarına ihtiyacımız var.
İyi de kıyafetleri ne yapacaksınız?
Hepsi incelenecek.
Buyurun, hepsi burada. Ne bulacaksanız artık.
Bunların hepsi yıkandı mı?
Her şey yıkandı. Bir tek ceketler ve montlar kuru temizlemeciye gidecekti. Henüz göndermedim.
Bu yaptığınız için bir savcılık izniniz var mı?
Tabii ki var. Kafamıza göre iş yapamayız.
Buyurun.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Bu iş canımı sıkmaya başladı artık. Abi,
Efendim?
buluşmamız lazım.
Daha ne kadar üzerine gidecekler çocukların?
Her gün yeni bir şey çıkıyor. Dayanılacak gibi değil.
Kızının zorla bir yerde tutulması dayanılacak bir şey mi peki ha? Karının her gece ağlaması, çocukların her gün ablasını sorması dayanılacak şey mi?
Abi, yaşadığımız şey gerçekten korkunç. Ama biz bir aile değil miyiz? Niye bizim çocuklarımız sürekli şüphe altında, ben onu soruyorum.
Neden olmasın Mine? Kendini bizim yerimize koysana.
Niye sürekli ben seni anlamak zorundayım Suna? Ben de anneyim. Sen de beni anla lütfen.
Annesin işte. Oğlunu tanımıyor gibi konuşma.
Ya yine Rüzgar'a mı geldi iş? O da genç işte, tabii ki hata yapacak. Ne var bunda?
Biraz daha adam gibi yetiştirseydin oğlunu bunlar yaşanmazdı Mine.
Ben buraya dert anlatmaya geldim abi. Öğüt dinlemeye gelmedim.
Baştan beri yalan söylüyor. Beni bile tehdit etmeye kalktı.
Abi tamam. Sen de üstüne gitme.
Niye? Aile terbiyesi almış çocuk dayısının kızına göz koyar mı?
Bunlar genç. Rüzgar gönlünü kaptırmış olabilir. Ama kalkıp da Zeynep'e zarar verir mi Allah aşkına? Suna, çok zor durumdayız. Bizi de anla ne olur.
Ben de baba olarak rica ediyorum. Bırakalım polis işini yapsın. Rüzgar'ın da yaptığı yanlış bir şey varsa cezasını çeksin.
İyi akşamlar.
Kıyafetlerle ilgili sonuçlara hemen ihtiyacımız var. Biliyorum oradaki yoğunluğu ama bu davayı da hatırlatmama gerek yok herhalde. Herkes bir an önce sonuç bekliyor. Tamam hadi kolay gelsin. Of.
Hadi.
Ne hadi?
Çıkmıyor musun?
İşlerim var daha.
Bizim işler biter mi Neslihan? Ara vereceksin, pili şarj edip yeniden başlayacaksın.
Dosyanın sabaha hazır olması lazım.
Bizimkiler de öyle ama kaytarıyoruz işte.
Yok ben almayayım. Sabaha yine azar işiterek başlamak istemiyorum.
Pardon? Kaan komiser mi azarlayacak seni? Kızım sen adamın bir numarasısın. Ben sabaha kadar şurada çalışsam senin kadar havam olmaz.
Metin, hadi canım gevezelik yapma. Bak işim var diyorum. Hadi.
Benden bu kadar. Metin gider. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Aramadan geldim ama zamanım yok.
Ne güzel sürpriz. Hani bugün aile günündü senin? Hı?
Hala öyle. Konuşmamız gerek.
Sonra konuşuruz. Hı?
Hayır. Dur. Bunu bitirmek istiyorum Nihat.
Neyi?
Bunu işte. Bu yaşadığımız şeyi. İlişkimizi bitirmek istiyorum.
İstemiyorsun.
Kararımı verdim Nihat. Artık yapamayacağım.
İpek, sana öyle geliyor.
Bu yaptığımız yanlış.
Doğru olan neymiş peki? Yalandan mutlu aile pozları vermek mi?
Ailemle ve çocuklarımla ilgilenmeliyim.
İkimiz de biliyoruz. Bahadır her gün daha da itici geliyor sana. Nasıl tahammül ediyorsun? Niye hala o adamla evlisin anlamıyorum.
Bu evlilik sadece Bahadır'dan ibaret değil Nihat. Benim bir ailem var. Çocuklarım var. Hayata dair planlarım var.
Vardı İpek. Vardı. Kusura bakma İpek, kusura bakma. Sen görmek istemesen de o planlar çoktan yattı. Anladın mı?
Ailemin bana ihtiyacı var.
Neden korkuyorum demiyorsun İpek? Ha?
Kendini benim yerime koy. Zeynep hala ortada yok. Polis sürekli çocuklarımı sıkıştırıyor. Ben bu kadar yükü kaldıramıyorum artık Nihan.
Şşş, İpek, dur canım. Şşş, dur.
Yapma lütfen.
Dur.
Lütfen.
İpek seni çok seviyorum. Ne olursun dur yapma.
Bırak.
Ne olur aşkım. Sakin ol. Sakin ol. Seni çok seviyorum. Düzelecek, tamam mı?
Baba, bizim kutumuzu oraya sakladım.
Aa, içinde ne olduğunu söylemeyecek misin?
Söylenmez sır.
Anladım. Bu şimdi ikimizin sırrı mı olacak?
Evet, zamanı gelince açacaksın. Ama zamanı gelmeden açmak yok.